Selim Kılıç, yirmi yedi yaşında, cesedi bulan tesisatçı.
Apartmana geldiğimde öylece yatıyordu. Her yer kan içerisindeydi.
İçeri nasıl girdin?
Kapı açıktı. Yani bozuktu galiba kilidi.
Ne işin vardı apartmanda?
E, Arzu teyze aramıştı.
Arzu teyze?
E, Zehra'nın annesi. E, banyodaki lavabosu bozulmuş.
Ne buldun?
Lavabonun altında kan izleri bulduk başkomiserim.
İngiliz anahtarının üzerinde.
Yok başkomiserim.
E, lavaboyla bir süre uğraştım. E, ondan sonra Arzu teyze kardeşine gidecekmiş. E, ben de eşyaları olduğu gibi bırakıp çıktım.
Saat kaçtı ayrıldığında?
Sanırım akşam üzereydi. Evet evet, hava kararmak üzereydi.
Zehra'nın annesi evde miydi?
Evet, daha çıkmamıştı.
Sonra gece? Gece ne yaptın?
Gece de arkadaşlarımlaydım. Kahvede okey oynadım. Sonra da eve gittim komiserim.
Eve giderken de Zehra'ya uğradın değil mi?
Ha- hayır komiserim, hayır. Sabah bile tırsarak geldim.
Niye?
Üst katlarında yaşlı bir adam oturur. Bayağı aksi Nemrut biri. Yarım akıllının teki. Gelene gidene sataşır. Ona görünmeyeyim diye dua ederek geldim.
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü?
Kusura bakma Bülent amca, lavabo tıkanmış, onunla uğraşıyoruz.
Boş versene sen. Sanki orada ne haltlar yediğinizi bilmiyorum ben.
Yok Bülent amca, yine yanlış anladın.
Ya yanlış anladım. Eve girip çıkanın haddi hesabı yok ama hep ben yanlış anlıyorum zaten.
Bak boş yere günahımızı alıyorsun yine.
Bırak, masal okuma bana. Yüzüne baktım anlarım ben adamı. Yok dikiş dikiyorum, yok tamirat yaptırıyoruz. Nasıl ise elin adamları doluşup duruyorlar eve ya.
Yavaş ol bey amca. Ayıp oluyor ama. Zehra dikiş dikerek geçimini sağlardı. E Allah var, işini de iyi yapardı kızcağız. Ama geleni gideni çok olurdu tabii.
Peki bu sık sık sorun çıkarır mıydı yukarıdaki adam?
Evet, yani daha doğrusu ben birkaç kez şahit oldum. Zehra'nın söylediğine göre hiç rahat vermezmiş. Hatta benim çırak anlattı. Bir keresinde Zehra'yı sıkıştırıp tokat bile atmış. Allah'tan efendi kız da karşılık bile vermemiş komiserim.
Şu gece görüştüğün arkadaşların nerede bulabilirim onları?
Kahvededirler komiserim. Abim de evdedir.
Tamam. Şimdi bir memur arkadaş gelecek. Senden parmak izi ve swab örneği alacak, tamam mı?
Swap, swap ne ki komiserim?
İşte şu ağzının içinden tükürük alacaklar, tamam mı?
E, niçin?
Yalan söylüyorsan ispat etmek için.
Biliyorum Ayşe bir gün geri dönecek. Ve ona bu defteri okutacağım. Onu hiç unutmadığımı ve asla unutmayacağımı anlayacak. İki yıldır inancımı hiç kaybetmedim. Fakat ilk defa korkuyorum. Umarım yanılıyorumdur.
Başkomiserim, odalardan birinin kapısı kilitli.
Açtınız mı?
Arkadaşlar açmak üzere başkomiserim.
Uğraşmana gerek yok Murat. Bu anahtarın kapıyı açacağından eminim. Arkadaşlar, özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Odayı nasıl bulduysak öyle bırakalım.
Tamam başkomiserim.
Bülent Beşkardeş, altmış beş yaşında, maktulün komşusu.
Ya vallahi komiserim bunlar ailecek yollu ya. Bunun bir de küçük kız kardeşi vardı Ayşe. Daha on yedisinde kaçtı evden. Ee, kötü yola düştü tabii.
Şimdi bak bey amca. Deminden beri sabrediyorum burada. Yeter artık yani. Kız daha yeni ölmüş ya. Arkasından böyle konuşulur mu?
Ya tamam komiserim. Allah taksiratını affetsin de. Ya yemin ediyorum atmıyorum ya. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur zaten.
Tamam bey amca tamam. Anladım ben seni. Anlat bakalım dün gece neredeydin?
Evdeydim, nerede olacağım?
Uyuyordun yani.
Yok be komiserim, uyutmadılar ki. Gece yarısına kadar sürekli gürültü geliyordu aşağıda. Gelenler, gidenler. Ya gece yarısı bile dan dum dan dum beynimi yediler ya.
Sen de indin aşağı olay çıkardın değil mi?
Yok komiserim, adım atmadım evden dışarı.
Ee, evde sana şahitlik edecek biri var mı?
Hayır. Kendimi bildim bileli yalnız yaşarım ben.
Belli oluyor.
Ne dediniz komiserim?
Arkadaşlar dedim, birazdan gelecekler seni merkeze alacaklar. Parmak izi ve swap alacaklar senden.
Niye?
Anlatır. Arkadaşlar anlatır anlamadıysan.
Uzun zamandır ilk defa yüzüm gülüyor. İçimden haykırmak geliyor. Seni seviyorum diye bağırmak istiyorum fakat korkuyorum. Kimseye söyleyemiyorum. Ya o da beni bırakıp giderse? Herkes vazgeçmemi söylüyor. Annem, teyzem, kuzenlerim, arkadaşlarım. Herkes ama herkes. Beni bir tek Betül anlıyor. O da olmasa bütün bunlara katlanamazdım.
Bu üst kattaki komşu tam arıza. Aldırttım merkeze. Nedir o?
Kız günlük tutuyormuş.
Ee, var mı bir şey?
Olmaz mı? Zehra'nın bir kız kardeşi varmış. İki yıl önce kaybolmuş.
Ayşe, üst kattaki komşu bahsetti. Evden mi kaçmış ne?
Kız kardeşini bulmayı kafaya takmış. Bir de sevgilisi varmış. Ama günlükte adı geçmiyor.
Annesi biliyordur belki.
Ben kızın ailesiyle bir konuşayım. Sen de Betül diye bir arkadaş varmış. Onu bul. Günlükte sırdaşım diye geçiyor.
Tamam. Tamam. Ne yapıyoruz Bülent'i? Bırakıyor muyuz?
Bak dinle, Zehra ne yazmış? Bugün çok kötü bir şey oldu. Her şeye rağmen saygıda kusur etmediğim Bülent amca bana tokat attı. Laflarını bile kaldıramazken bu tokatı nasıl kaldıracak yüreğim bilmiyorum. Namusumla para kazanmaya çalışıyorum. Ama sadece kadın olduğum için suçlanmak çok acıtıyor canımı.
Hasta bu adam ya. Vallahi. Yani şunu iki üç gün daha burada tutalım da aklı başına gelir belki.
Sadece o mu? Kadınlara kötü davrananları içeri atsaydık memlekette adam kalmazdı.
Çok acayip değil mi ya başkomiserim? Yani medyum Zehra'ya başka bir şey değil. Direkt düşeceksin diyor.
Böyle şeylere inanmıyorsun değil mi?
Yok canım inanmıyorum, inanmıyorum da. Yani nereden bildi?
O zaman gidip o medyuma soralım. Nasıl bilmiş?